Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mecha Bo alacağız. Gerçekten en sevdiğim skin o benim. Bunu almak şampiyon mücadelesinden yaptım. yedi tane kazandım arkadaşlar. Bu arada artık Brawl Pass geldiği için kutu falan olmuyor. Böyle yıldız puanı geliyor. O yıldız puanıyla da bu kadar geldi. Böyle birikti. Bu arada böyle buraya gelince böyle yıldız puanlarınız da oynuyor. Yani yıldız güçleri, aksesuarlarınız oluyor ha. Evet, evet şurada da teklifler var. Onlardan almayacağım. Ben hızlı hemen beyaz mecha boyu almak istiyorum. Bas. Evet arkadaşlar, en sevdiğim skin'i aldık. Gerçekten. Yani ben bu skin için çok uğraşıyorum arkadaşlar yani. Bu skin için o kadar uğraştım ki. Biraz maç atacağım bu, bu skinimden. Gerçekten çok güzel de bir skin arkadaşlar bu. Ben çok seviyorum. Evet, vuralım. O bayağı güzel ya. Ben bunu sevdim. Bir de yıldız gücü aksesuarı da var. Bir de artık şey, bende bu max arkadaşlar. Yıldız gücü aksesuarı falan var. Şimdi skinini de aldık be. Yani efsane bir skin olmuş bence. Yani Supercell bunu ne zaman yaptı bilmiyorum ama benim en sevdiğim skin oldu ha. Bir de renklerine göre de oluyor arkadaşlar. Yani ben aslında başka bir Mecha Bo da alabilirdim de. Bu beyaz arkadaşlar. Ben beyazını daha çok sevdim. Siz hangi rengini daha çok seviyorsunuz? Yorumları yazmayı unutmayın. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Evet ama arkadaşımız doğdu. Arkadaşımız Gale bu arada. Görenler varsa, görmeyenler varsa hemen söylüyorum. Arkadaşlar bu arada maçlarda korona diye yapıyorlar. Bize virüs kaptırıyorlar böyle o korona diyenler. Bize böyle virüs kaptırıyorlar. Onlara yaklaşmayın. <laughs> Esprimi sevdiniz mi? Sevdiysen yorumlara yaz. Evet, şöyle vurmaya çalışıyorum. Ya abi bunlar nasıl bir çete lan bunlar? Daha sıfır yüküm var, adamlar tek atıyor sanki bana ya. Allah Allah. Şurada birileri var mı? Yok. Evet, güzel. Şuraya vuralım. Ama şeli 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 şeli. Mayınıma bas, mayınıma bas. Bastı. O şeyi alamamışım. O güzel kullandı lan, şu iyi oynuyor hakikaten. Kaçma işinde bak sen, aksesuarı da varmış. Demek ki Max diyor. Oğlum şuna bak lan, güzel oynuyor. Bu Gale'ı sevdim ben, güzel oynuyor. Oynaması gerektiği gibi oynuyor yani. Tamam, şu Bull'u da alsak mı hesaplaşmaya kadar? Bul bul. Hadi. Lan sıkıştım ya. Hadi çek onu cin. Çek onu. Çek çek çek. Şunu da attım. Ya arkadaşım doğmadı ya. Üçüncü oldum. Bu nasıl olur böyle ya? Evet tamam. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.